Hoş geldiniz.
Biz şimdi ne oynuyoruz Berra?
Bundan oynuyoruz.
Hadi at bakalım kim düşürecek? Hadi merhaba arkadaslar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Hadi diz şimdi kızım. Renklerini de say. Hadi renklerini de söyle arkadaşlarına.
Ay, üç tane var. Tane versene. Anne. Ver. Hadi. Bir de bana gel. Hadi hadi. Hadi. Tamam. Bunun adı ne?
Pembe,
Pembe, sarı, var.
mavi, kırmızı, yeşil, mor.
Annem. Evet. Kırmızı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bu benim. Ver anne. Bu da benim. Sen izleyecek değil mi?
Evet, hadi at bakalım.
Tamam, tamam. Evet, ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Kendi de sen bunu alacak değil mi? Hayır. Bunu dedim. Hadi bir, iki, üç. Ama başla.
Hadi başla. Bir, iki, üç.
Üç, başla.
Başla. Oo! Berra iki tane düşürdü arkadaslar.
Hayır ben. Hadi. Sürdüm. Anne ver. Ver. Bir bakalım, bakalım. Hadi anne.
Merhaba arkadaslar. Hadi Berra. At bakalım.
Unutmayın. Hadi bakalım. Tamam. Direkt bunu alayım. İki, üç, beş. Bunu da sen tamam. Dedim. Al bunu. Ya anne dur. Ay bunu ver. Ben bunu dedim. Ya anne.